Evet arkadaşlar, bayağıdır e, üzerinde çalıştığım bir Excel var. Vaktinde bir ara e, sizlere bir grubumda bununla alakalı paylaşımlar da yapmıştım ama e, sonuçları çok verimli olmadığı için paylaşımları durdurmuştum. Şimdi öyle tekrardan e, yavaş yavaş test etmeye başladım, böyle öyle söyleyeyim sizlere. Yani şu anda şöyle çıkardığı mesela bir haftalık bir bülten üzerinde bir test işlemi şu anda yaptım. Yani bir haftalık diyorum ama herhalde ki tam bir hafta olmayabilir. Yani şu anda dört günlük oluyor. Ayın beşine kadar. Bugün zaten ayın ikisi. Ee, şöyle yani kendim oluşturduğum e, rastgele filtrelerden içerisinde başarılı olan filtreleri seçip e, daha sonra farklı bir program ile o filtrelerin testini yaparak bu şekilde bir e, Excel oluşturdum. Şöyle toplam altmış bir adet mesela filtre denenmiş. Yani toplam şu anda burada altmış bir filtre var aslında. Tabi bu filtrelerin şu anda burada bu bunlar sayı olarak belirtilmiş. Yani normalde bunun e, bura, bu filtre yazan yerde kolon numaraları yazıyor. Yani yapılan filtrenin kolon numarası. Yani kısacası e, sistem o şekilde. Neyse siz ona bakmayın. E, yani bunu paylaşmamdaki amaç birazcık sizler de görmüş olun. Yani şu an aslında şu filtrelerin oluşumu benim bu kanalımda bulunan OtoFiltreBul Excel'inin e, bulduğu filtreler. Sonrasında o onların üzerinde test yapıp e, farklı arşivler üzerinde çalışmalar yapıp bu şekilde böyle kendimce bir şeyler bulmaya çalışıyorum ben de arada. Şu anda e, geldiğim aşama bu şekilde. Şu anda bu maçlara bu şekilde sonuçlar çıkartmış. İlk yarı için işte birçoğuna sıfır buçuk üst demiş. Şu gördüğünüz renklerin tam yeşil olduğunda şöyle göstereyim sizlere hizalı bir şekilde. Tam yeşil olduğunda şöyle şu sağa doğru geldiğinizde şurada ne yazıyor? ByCimen iddaa filtrenin filtrenin başarı olduğu başarılı olduğu seçenek ve maç sayısı, tam okuyamadık ama neyse. Şurada gördüğünüz gibi yüzde yüz diyor. Yani tam yeşil olduğunda bu maç için yüzde yüz diyor ama hiçbir şeyin yüzde yüzü yoktur. Şu an bu e, bulduğu maç sayısında hani hepsi eğer ki e, başarılı sonuç vermişse tabii ki yüzde yüz sonuç olarak bizim karşımıza çıkarıyor ama tabii hiçbir maçın yüzde yüz diye bir sonucu yoktur. Tabii bu program olduğu için bu şekilde bir sonuç çıkarmış. Yani onu da belirteyim yani sizlere. Onun dışında şöyle gördüğünüz gibi doksanlarda olan, yani doksan üç ila üstü verilerde ise şöyle gördüğünüz gibi biraz daha koyu mavimsi bir renk alıyor. Şöyle seksenlerde galiba biraz daha, yok seksende değil. Şöyle şu hangi o yüzde oluyormuş. Aynen. E, doksan beş ila doksan dokuz arasında ise arkadaşlar şöyle gördüğünüz şu biraz sarımsı, biraz da yeşilin, e, yani artık yosun yeşili mi oluyor? Tam da rengi belirtemiyorum. Yani kısacası buradaki renkler e, burada verdiği yüzdeye göre belirtilmiş. Yani çok e, bu renk de mavi mi artık? Mavi değil ya, yeşil ya. Biz de karıştırdık renkleri. Bu tam yeşil, bu koyu yeşil herhalde ki. <laughs> Bu da onun biraz daha e, açık versiyonu herhalde ki. Yani size anlattım yani şuraları. Tam anlatamasam da. Buradaki yüzdelere bakarsınız zaten. doksan beş ile doksan dokuz arasında farklı bir renk var. E, doksan dört ila onun altındaki e, yüzdeler içinde farklı bir renk var. yüzde yüz olanlar için de sadece tek bir e, renk var. O da bu şekilde. Yani kısacası sizlere şöyle göstermek istedim aslında. Hani siz de bakın. Belki bir, e, bir arkadaşımız kendince buradan bir şeyler bulabilir. Bu şekilde bir paylaşım yapmak istedim. Neyse, videoyu da çok uzatmayayım. Şöyle gördüğünüz gibi zaten e, açıklama kısmında büyük ihtimal ben link eklerim. Oradan e, bu dosyayı indirip bakarsınız, takip edersiniz ayın beşine kadar bu maçlar ne oluyor, ne bitiyor, bunlar başarılı oluyor mu, olmuyor mu? Bu arada şunu da belirteyim. Bu filtrelerin arasında, yani bu e, yapılan filtrelerin arasında kapanış oranıyla filtre yapan filtreler de var. O yüzden yani şöyle söyleyeyim sizlere, ben bunları maç başlamadan test ettiğim için e, kapanış oranı devamlı değişim gösterecektir. Örneğin e, yani maç bittikten sonra bu maçları tekrar mesela analiz etmeye kalksam daha farklı sonuçlar verebilir. Çünkü kapanış oranıyla çalışan bazı filtreler var. Onlar farklı sonuçlar çıkartabilir yani sonradan maça. Bilginiz olsun. Şu anda yani maç başlamadan birkaç gün öncesinde bu analizi gerçekleştirdiğim için yani değişim gösterebilir. Bunu da böyle bir test etmiş olacağız. Yani maçın yani birkaç gün öncesinden analizini yaparsak nasıl bir sonuç verir, ona göre e, zaten bize sonucu çıkaracak. Bakalım. Sizler de takip ederseniz duruma göre kendiniz kendinize göre bir yorum yaparsınız artık, neyse.